Hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır diye sorulmakta. Noktalı virgül virgüllerle ayrılmış bölümleri ayırmak için kullanılır. A'da bu'dan sonra virgül kullanıldığı için noktalı virgül kullanımı doğru görünüyor. B'de aynası anne babadır demiş. Virgül kullanılmış. Noktalı virgül uyumlu görünüyor. C'de aynı şekilde virgüllerle ayrılmış bölümleri var. D'de aynı şekilde virgüllerle ayrılmış bölümler olduğu için sıralı cümleleri ayırmak için virgül yerine noktalı virgül kullanılmıştır. E'de ise noktalı virgül gereksiz kullanılmış. Çünkü fakat bağlaçtır. Bağlaçtan önce veya sonra virgül ya da noktalı virgül kullanılmaz. Doğru cevap E seçeneğidir. Numaralanmış bölümlerin hangisinin yazımı yanlıştır diye sorulmakta. Baktığımız zaman üniversite mezunu olmak bile iş bulmada yeterli değildir. Bulmada, makta, mekte eki olarak değerlendirilmiş. Gelişmelerinde farklılık, gelişmelerinde farklılık bulunma eki olduğu için ayrı yazılmasına gerek yok. Sertifikalarına yine kullanım doğru. Öne çıkmak ayrı yazılmakta. En azından bir söz öbeği ayrılması gerekirdi. Buradaki en etkilenim kuruyor. Birleşik yazılmasına gerek yok. Bu nedenle bir nolu ifade yanlış yazılmış. Doğru cevap A'dır. Hangisinin yazımı yanlıştır? Yangın var ifadesi tırnak içerisinde olduğu için yazım kullanımı doğru görülüyor. Bir kere sıfat tamlaması izdiham oluşmuş, yine doğru yazılmış. Gelip de bağlaç olduğu için ayrı yazılmıştır. Yazım kullanımı doğru görülüyor. Biri birilerini, burada aslında biri birilerine iyi sesi düştüğü için düşme türemi olduğundan bitişik yazılmalıydı. Doğru cevap D'dir. Ses olaylarından hangisi yoktur diye sorulmakta. Bakalım. Kimilerine göre su demiş. Kavaklara gelen mektuptur. Dur eki tur olmuş. Burada bir benzeşme, sertleşme olduğunu görüyoruz. Buradan C'ye ulaşalım. Rüzgar zarf mıdır, pul mudur bilinmez. Yeşil yapraklarıyla okuduğu, okuduk, okuduğu olmuş. Burada KG değişimi olduğu için yumuşamadır bu. Buradan A'ya ulaşalım. Omuzunda demiş. Omuz U sesi düştüğü için buradan ünlü düşmesi D'ye ulaşalım. Kayıp olan da kayıp olan hem ünlü düşmesi hem yumuşama var. Yani hem A var hem D var. Yoklukta da aynı şekilde yumuşama var. A seçeneği var. Hissediyorumda ise hem yumuşama hem de ünsüz türemesi var. Biz buradan ünsüz türemesine ulaşalım. E'ye ulaşalım. Ünsüz düşmesi örneklendirilmemiş. Doğru cevap B'dir.
Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sorulmakta. Yazı yazmayı öğrenmek her şeyden önce düşünmeyi öğrenmektir. Yazım yanlışı görülmüyor. Sizi kızdıran asıl şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi değil, söyleyeyim mi olmalı? Söyleyeyim mi olmalı? Yani buradaki i, e olmalı. Bu bir yazım yanlışıdır. Daralma yor ekiyle yapılır. D ve Y kelimelerinde Y harfiyle yapılır. Kaynaştırma harfiyle başka daralma yapılmaz. Diğerlerinde yazım yanlışı görülmüyor. İstanbullu yapım eki olduğu için Genel Komutanlığı doğru yazılmış, büyük harfle başlaması doğru olan. Diğerlerinde yazım yanlışı görülmüyor. Bir tek söyleyeyim ifadesinde görülüyor. Doğru cevap B'dir. Numaralanmış yerlerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Saadet'in ne yarını ne de dünü vardır. Saadet ne geçmişi hatırlar ne geleceği düşünür. O yalnız hali tanır. Yine saadet başkasına serpilen birkaç damlası da bize gelen bir kokudur. Burada Saadet'in ne yarını ne dünü demiş. Saadet ne geçmişi hatırlar ne de geleceği düşünür demiş. Burada bağlaçlar arasında ne ne de bağlaçlar arasında virgül kullanıldığı için 2 ve 4'te yanlışlık olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap 2 ve 4 C seçeneğidir. Parantezle belirtilen yerlere hangisi getirilmelidir diye sorulmakta. Çocuklara karşı sorumluluklar denildiğinde anne ve babaların aklına sadece onların karnını doyurmak geliyor. Cümle tamamlandığı için buraya nokta koymalıyız. Başka bir işaret olmadığı için de ilk boşluğumuza virgül koymalıyız. Atların, kedilerin ve köpeklerin de karınları doyurmuyor muyuz? Soru işareti olduğunu söyleyebilir. Cümle devam ediyor çünkü. Peki virgül onaylama bildirdiği için virgül. Öyleyse fark nerede demiş. Soru sorduğu için de soru işareti koymalıyız. Virgül, nokta, soru işareti, virgül, soru işareti. Doğru cevap A seçeneğidir. Numaralanmış bölümlerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sorulmakta. Yumuşacık demiş. K sesi düşmüş. Yazım kullanım doğru görülüyor. Göz ucuyla demiş. Yazım kullanım doğru görülüyor. Sanki anlamışlar gibi babam da ona bakar. D bağlaç olduğu için ayrı yazılmıştır. Muzip ifadesi de doğru yazılmıştır. Şey her şeyden ayrı yazılır. Bir sıfat tamlaması oluşturulmuş burada. Burada yazım yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap E'dir. Cümlede virgülün aşağıdaki verilen kullanımının hangisinin örneği yoktur diye sorulmakta. Kültür her şeyi okuyup unuttuktan sonra aklınızda kalandır. Özneyi vurgulamak için kullanılmış. Buradan C'ye ulaşalım. Mutlu olduğum zaman insanları tanıdığımı sanmıştım. Halbuki onları ancak felaket içinde tanımak gerekiyormuş. Sanmıştım, gerekiyormuş. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. Buradan B'ye ulaşalım.
Zorlukların biri daha da güçlendirdiğini anladığımız an zorluklara daha kolay katlanırız. Anladığımız an katlanırız demiş. Burada vurgulanmak istenen ögeyi karşılıyor diyebiliriz. Cesaretini, kararlılığını demiş. Burada eş görevli kelimeleri karşılamak için kullanmış. Buradan da A'ya ulaşırız. Bir tek D'ye kalmakta. Anlama güç katmak için tekrarlanan kelimelerin arasına konur. Tekrarlanan kelimelerin arasında kullanılmamış. Doğru cevap D'dir. Hangisinde virgül farklı görevde kullanılmıştır? Gerçek cesaret yalnız ayıptan ve hatadan korkmaktır. Özneyi vurgulamak için kullanılmış. Pişman olma korkusu ve acı çekme utancı cesaretimizi elimizden alıyor. Yine özne için kullanılmış. Cesaretimizi yine kendi mutsuzluğumuzdan elde ederiz. Belirginleştirmek istenen öge için kullanılmış. Cesaret bütün zorluklarla her durumda savaşmak, oldurmaya çalışmaktır. Özne için kullanılmış. Cesaretle dolu insan inançlı insandır. Burada da özne için kullanılmış. Hepsinde özne bir tek ögeyi belirginleştirmek için kullandığı için doğru cevap C'dir. Numaralanmış bölümlerden hangilerinin yazımı yanlıştır diye sorulmakta. Sıfat yapan ki ek olduğu için bitişik yazılır. Sözlük teki sıfat yapan ki'dir, bitişik yazılmıştır. Biri biridir aslında kelimemiz fakat ünlü düşmesine uğradığı için bitişik yazılmıştır. Biri biri olmuştur. Ayrı ayrı ikilemedir. Baş döndürücü kullanımı da doğru yazılmıştır. Karma karışık pekiştirmedir. Bitişik yazılması gerekirdi. Göz alıcı ayrı yazılması gerekirdi. 2 ve 5'te yazım yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap C'dir. Parantezle belirtilen yerlere noklama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir diye sorulmakta. Ercüment Ekrem'in jübilesinde bulunanlardan biri demiş. Konuşma çizgisi koymuş. Konuşma çizgisinden önce iki nokta getirilmeli. Üstadım, bu kutlu günde söyleyeceğiniz güzel şeyler vardır herhalde demiş. Burada üstadımdan sonra ünlem koyabiliriz. Vardır herhalde demiş, nokta koyabiliriz. Ercüment Ekrem gülümser. Yine iki nokta koyalım. Konuşuyor çünkü. İnsan 50 sene boşboğazlık ettikten sonra söyleyeceği bir şey mi kalır? Cümle tamamlandığı için soru işareti. Bilakis şimdi yapılacak en iyi şey susmak demiş. Cümle tamamlandığı için susmaktır diye tamamlayabiliriz. Nokta koyabiliriz. İki nokta ünlem, nokta, iki nokta, soru işareti, nokta. Baktığımızda doğru cevabın A olduğunu görüyoruz. Doğru cevap A'dır.
Cümlelerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır? Noktalı virgül virgüllerle ayrılmış bölümleri ayırmak için kullanılır. Hiçbir başarı rastlantıyla gerçekleşmez. Buluşlar da rastlantının değil çalışmanın, kararlı olmanın eseridir. Sıralı cümleler içerisinde virgül kullanıldığı için noktalı virgül kullanımı doğru görülüyor. İkincisi de aynı şekilde virgüllerle ayrılmış bölümleri ayırmak için kullanılmış. Üçüncüsü de, dördüncüsü de. A, B, C ve D'ye gidiyor. E'de ise iki nokta olması gereken yere noktalı virgül konulmuş. Çünkü burada vazifelerimizin neler olduğu sıralanıyor. Örnekler açıklanıyor. Örneklerin verilmesinden önce iki nokta getirilmeli. Noktalı virgül değil, iki nokta olmalıydı. Doğru cevap E'dir.